Merhaba saygıdeğer dostlar. Ben Yaşar Ateşsoy. Yayındaki bugün 21 Temmuz 2020 Salı. Bugünkü sohbetimizin konusu da 22. yüzyıla hazırlanırken yetişkin neslin tarih önündeki sorumluluğu olacak. Sohbetimizin başında geç kalmış bir teşekkürümü ifa etmek istiyorum. Liderya'da insandaki deryaya yolculuk ana fikriyle yayına başladığımız 9 Mayıs'tan bu yana toplam 361 dakikalık 37 video takdim ettik. Bugünkü video ile 38'e ulaştık. 9 Mayıs'tan bugüne kadar YouTube'da, Instagram'da, LinkedIn ve Facebook'ta 8750 izleyiciye ulaşmışız. Abone sayımız 187 olmuş. Gençler, sözüm size, Covid sonrası yeni yarınlar, doğru evlilik iletişimi, yeni yarınlar gibi başlıklar altında hazırlayıp sunduğum videolarıma gösterdiğiniz büyük ilgi, katkı ve desteğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Yayınlanma sürecindeki bütün teknik katkı ve sabırlı desteği için de oğlum Çağatay'a özellikle teşekkür ediyorum. Saygıdeğer dostlar, tarih boyunca devletlerin, ülkelerin ve liderlerin çağ değişimi süreçlerinde yaşadığı en büyük sıkıntıların sebebi daima basiretsizlik ve ferasetsizlik, yani öngörüsüzlük kaynaklı olmuştur. Bu durum benzer sebeplerle siyasi, ticari, sosyal kişiler ve kurumlar için de böyledir. Basiretsizliğin, ferasetsizliğin ve toplamda öngörüsüzlüğün temel bazı sebepleri vardır. 22. yüzyıla hazırlık sürecinde yetişkin neslin tarihi son görevi başlıklı sohbetimize devam ederken bu bilgiyi özellikle baştan paylaşmak istedim. 40 yaş ve üzeri saygıdeğer yetişkin dostlar, elimizi vicdanımıza koyalım, şapkamızı önümüze koyalım ve lütfen kabul edelim. Öyle ya da böyle demlediğimiz bir hayatı yaşıyoruz şu an. Yahut pişmiş bir aş gibi hayat yaşıyoruz. Dünyadaki herhangi bir şeyin veya herhangi bir yerin egemeni veya sahibi olmak uğruna kendi aramızda yaşadığımız rekabetler, husumetler, dostluklar, düşmanlıklar ve bütün bu kötü huylarımız da bizimle birlikte yaşlanıyor ve eskiyor, tükeniyor ve dahası bizi de birlikte tüketiyor bu kavgalarımız. Bütün bu bizi tüketenlerin üstüne üstlük bir de yetiştirdiğimiz çocuklarımızla ve gençlerimizle rekabet mi edeceğiz? Sahi bunu istiyor olsak ve yapsak dahi sonuçta bize ne kazandıracak? Ne geçecek elimize çocuklarımızı ve gençlerimizi kaybetmekten başka? 22. yüzyılın eşiğinde öncelikle çocuklarımızın işsiz, umutsuz ve yarınsız olduklarını umursamadan, öncelikle çocuklarımızın işsiz, umutsuz ve yarınsız olduklarını umursamadan, istihdam imkanlarını ve kabiliyetlerini artırmadan, onlar için güvenli yarınlar hazırlamadan, onların saygısını ve sevgisini nasıl kazanacağımızı ve hak edeceğimizi düşünüyoruz. Ultra süslü kaldırımlar, ultra beton yığını şehirler, ithal ürünlerle tıka basa dolu marketlerin, en hızlı uçakların, trenlerin, internetlerin, karnavallarla yarışan festivallerin, eğlencelerin, şenliklerin, çocuklarımızı ve gençlerimizi yarınlara doğru hazırlamak için yetmediğini görmüyor muyuz Allah aşkına? Saygıdeğer dostlar, dahil olduğum yetişkin neslin çocuklarımıza ve gençlerimize son tarihi görevinden kastettiğim budur.
Onların yaşayacağı çağa, dünyaya ve Türkiye'ye dair doğru öngörülerde bulunmak ve kendimizce yapabileceğimizin en iyisini ve en doğrusunu yapabilmek. Bunu yapabilmek için basiretli, ferasetli, öngörülü birer yetişkin olarak tarihi son görevimizi ifa etmemiz gerektiğine inanıyorum. 2009 yılından bu yana üniversitelerde, liselerde, kurumlarda, ailelerde 1 milyondan fazla gencimizle, aileleriyle, yöneticileriyle buluşarak yapmaya çalıştıklarım bu sorumluluk anlayışımla alakalıydı. Ve pandemi sürecinde evde kalarak çalışırken 9 Mayıs'tan itibaren Liderya kanalıyla yapmaya çalıştığım da bu sorumluluk anlayışımın gereğiydi. Öncelikle ve ısrarla yeni nesillerle aramızdaki kültür ve medeniyet değerlerini ulaştıracak ve taşıyacak iletişim ve ulaşım köprülerini güçlendirmeye kendimce gayret ediyorum. Saygıdeğer dostlar, partici politik ve ideolojik kaygılardan, ekonomik kazanç ve fırsatçılık amacından tamamen uzak ve insanca gayretle faydalı olmanın peşindeyim. Liderya'da insandaki deryaya yolculuğumuzda bunu başardığımızı görmenin mutluluğunu yaşıyorum. Bugünlük bu kadar. Beni dinlediğiniz ve anlayışınız için çok teşekkür ediyorum. Allah sizi var eylesin, sevdiklerinize ve Türkiye'ye yar eylesin.